Fiyat performans süpürgelerinden yüksek emiş gücü ve paspas özelliğinin aynı anda sunulduğu Proscenic markasının P on bir Combo modelini inceleyeceğiz. Teknomosh'tan herkese yeniden merhabalar. Bugün bir dikey şarjlı süpürge incelemesi yapacağız. Proscenic markasına ait olan P on bir Combo modelini inceleyeceğiz. Aynı zamanda paspas da yapabilen bir dikey süpürge bu. O yüzden ben çok merak ediyorum. Bence direkt kutu açılımına geçelim. Şimdi hemen hızlıca bir kutumuzun dış yüzeyini inceleyelim. Ön tarafında modelimizin adını görüyoruz. P on bir diye bir model daha var. Bu P on bir Combo olarak geçiyor. İçerisinde diğerine nazaran daha farklı parçalar bulunuyor. Onlara bakacağız birlikte. Şöyle çevirelim. Burada hemen bir garanti belgesi görüyorum. Onu da şöyle size göstereceğim. Ürünün Türkiye'de yirmi dört aylık bir garantisi var. O yüzden buradaki bu belgeyi saklamanız da önemli. Aynı zamanda Türkiye'de bir distribütörü olduğu için yalnız kalmış markalardan da değil, arkası sağlam diyebiliriz galiba bu durumda. Şöyle devam ediyorum. Şuralardaki etiketleri şöyle açıyorum ve şöyle devirelim. Şuradan önce garanti belgeleri. İçerisinden bir temizleme fırçası çıktı. Onu çıkartıyorum. Aynı zamanda jiletli de. Jiletli temizleme fırçaları iyi oluyor. Saçları, kılları falan kopartıyor direkt orada. Evet, belgeler çıkıyor. İçerisinden bir tane genel bir kullanma kılavuzu var. İçinde Türkçe olmayan. Bir de sadece Türkçe olan <laughs> bir kullanma kılavuzu var. Türkçe dilinde özel olarak hazırlanmış. Buna ihtiyacınız kalmıyor bu durumda. Bütün her şeyi buradan okuyabiliyorsunuz. Bir de buna ek olarak içerisine tatlı küçük böyle bir kart yerleştirmişler. Kartın üzerinde aynı zamanda Proscenic markasına ait olan farklı robot süpürgeler, kızartma makinaları, hava filtreleri ve dikey süpürgelerin resimleri var. Oldukça geniş bir ürün yelpazesi var gibi gözüküyor burada. Diğer bilgilerini de yazmışlar buraya. Bunları da böyle kaldırıyorum şu tarafa. Şimdi şuradan paketlemelerini vesaire ben bu arada çok beğendim. Birazdan zaten açtıkça siz de fark edeceksiniz. Şarj standı diyebiliriz sanırım. Bunun diğer parçalarını da birazdan çıkartacağız içerisinden. Şöyle kaldıralım bunu. Şu kutunun içinde ne varmış bir bakalım. Çok tatlı ya. İçinde her şey ayrı ayrı kutulanmış. Çok hoşuma gitti benim. Bu tip şeyler, yani içerisinden güzel kartların çıkması, ayrı bir kullanma kılavuzunun olması, garanti belgesi, kutulamalar vesaire. Bu tip şeyler genelde markaların müşterilere verdiği önemi ve büyüklüğünü gösteren şeyler. O yüzden hoşuma gidiyor bunlara önem veren markalar. Heh. İşte bunu bekliyordum ama çok erken çıktı kutudan. Bu bizim paspas yapmamızı sağlayacak olan aparat. Arkasını çevirdiğimizde şurada cırt cırtlı bezlerini görüyoruz şu şekilde. Aynı zamanda paspas yaparken vakum, yani süpürme işlemine devam ettirmeniz için burada da bir boşluk var. Buradan çekiyor. Sadece işte fırçası mevcut değil. Genel olarak zaten bunu halınızda kullanmayacağınız ve sadece parkeleri süpürüp paspaslarken kullanacağınız için problem yok. Hemen üst kısmındansa şuradan açtığımızda buradan da suyu dolduruyoruz içerisine. Oldukça pratik ve kullanışlı gibi gözüküyor. Bu kısımlar da dönüyor. İşlem bittikten sonra şunları şöyle çıkartıp makineye atabiliyoruz. Bu parçayı da şöyle kenara bırakıyorum. İçerisinden bir de aralık aracı çıkıyor. Bu da yine köşeleri, koltuk aralarını vesaire süpürmemize yarayan parça. Uzun olması güzel çünkü koltukların bazen aralıkları çok derin olabiliyor. Oralara girmesi açısından hoş oluyor.
Evet, bunu da kaldıralım şöyle. Diğer kutularımıza <laughs> geliyorum. Şimdi bu kutunun içerisinde ise bakalım neler varmış. Evet, ünitemizin diğer parçası çıkıyor. Bu da en üstte takılacak diye düşünüyorum. Bunu da çıkartalım poşetinden. Manyetik kısımlı olan şarj aparatı aslında bu da. Yine şunun bir parçası. Arada da metal bir borumuz var. Onu da birazdan çıkartacağız. Bunu da kaldıralım. Diğer kutuyu <laughs> açıyorum içerisindeki. Bakalım neler varmış. Koltuk, yatak, kanepe gibi yerleri süpürmemize yarayan küçük başlık çıkıyor içerisinden. Şurada küçük bir anahtar görüyoruz. Buradan çevirdiğimizde içerisindeki fırçası çıkıyor ve yıkayabiliyoruz doğal olarak. Aynı zamanda buralara dolanan kılları vesaire de bununla temizleyebiliyoruz içinden çıkan parçayla. Koltuk aparatımızı böyle bırakalım ve evet, ünitemizin diğer bir parçası çıkıyor. Bu yine ünitede kullanacağımız parça. Yani çeşitli aparatları vesaire üzerine şu şekilde yerleştirebilmemizi sağlayacak. Ama üniteyi tamamladığımızda göstereceğim birazdan onu. O yüzden kaldırıyorum burada. Şöyle bir sünger var. Bunu kaldırdığımda hemen altından artık süpürgenin beyni çıkıyor. Ana parçası çıkıyor. Şöyle alalım bunu buradan. Evet. Oldukça şık. Yani ilk gözlemimi söyleyeyim. Rengi güzelmiş bu arada gerçekten. Üzerinde yine bazı uyarılar var. HEPA filtreyi haftalık olarak temizlememiz gerektiğini söylüyor. Güneşte kurutmamız gerektiğini söylüyor. Bunu biraz sonra daha ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Parçalarını sökeceğiz, takacağız her yerine. Ama genel olarak şöyle bir iki bir şey söylememiz gerekirse benim ilk dikkatimi çeken şu oldu. Kilit sistemiyle çalışıyor. Basıyoruz ve elimizi çekiyoruz. Bu kadar. Aynı zamanda şurada da bir ekranı mevcut. Yani ekranlı olan modelleri seviyorum çünkü neler olup bittiğini çok rahat gözlemleyebiliyoruz. Şarjı ne kadar var, hangi modda çalışıyor, bunların hepsini buradan izleyebiliyoruz. Biraz sonra daha ayrıntılı olarak bahsedeceğiz. Önce şu kutuyu bence bir an önce bir boşaltalım. Şimdi içerisinden bir tane uzun kutu çıkıyor. Pat pata sarılmış olarak çıkıyor içinden. Bunu da şöyle çıkarttığımızda bu süpürme başlığımızın aradaki borusu. Şuradan takalım. Hazırlayalım bunu da hemen. Evet, çıt etti. Şöyle bıraktım bunu da. Bunu da kaldırıyorum kenara ve bir tane boru daha çıkacak içinden. Bu da şarj ünitemizin ayakta durmasını sağlayacak olan iskelet boru. İki parça halinde geldi. İlk parçasını şuraya takıyorum. Aradaki bu parçayı da bu kısma geçiriyorum ve şöyle <laughs> çok uzun oldu ama en üstte de bu parçayı taktığımda bu şekilde bir şarj ünitesi olur. Bunu da şöyle yanıma alayım. Şimdi içinde son bir kutu daha var. Bunu da çıkartacağım. Evet, açıldı ben çıkarırken. <laughs> Şunları alalım. İçerisinden şimdi diğer başlıklar çıkıyor. Şöyle daha minik bir başlığımız var. Daha kıllı bir formda diğerine nazaran. Yani bunu bir yerlere süpürmekte kullanırken bunu da daha çok bir yerlere girmek için kullanabilirsiniz. Ve son olarak da halı aparatına geliyoruz. Halı aparatının fırçası yine diğer model gibi çıkarılabiliyor ama yan taraftan değil, şuradaki mandaldan ittirdiğimizde buradaki fırçayı da çıkartabiliyoruz ve kolaylıkla temizleyebiliyoruz. Fiyat performans açısından incelediğimiz hiçbir üründe daha önce görmediğim bir L E D sistem döşenmiş.
döşemişler. Bu da doğal olarak koltukların altlarını veya herhangi bir karanlık alanı süpürmekte insanın işini çok kolaylaştırıyor. Çünkü nerede toz var, nerede toz yok daha rahat görüyorsunuz ve hiçbir yere atlamıyorsunuz bu şekilde. O yüzden bu da güzel olmuş. Kıvrımına baktığımda yeterli bir kıvrılma hassasiyeti mevcut. Güzel görünüyor. Tekerleklerinde daha plastik bir yapı kullanmışlar. Dayanıklılığını gösterir. Bu da fırça tasarımına biraz daha yakından bakacak olursak fırçamızın kılları iki farklı tipte. Bir tanesi daha yumuşak, bir tanesi daha sert. Yani sanki böyle halıyı tararmışçasına bir kıl tasarımı var burada. Fırça tasarımına ek olarak ise bu aparatımızın hemen alt kısmında da kıllar eklenmiş. Bunun da sebebi parkeyi süpürürken daha efektif bir performans sağlayabilmek. Çünkü parkelerinde bir noktada o kıllı forma ihtiyacı oluyor. Kutu içeriğimiz şimdilik bu kadar. Ben şu kutuları bir toparlayacağım. Ürünle baş başa kalacağız ve biraz da teknik özelliklerden bahsedeceğiz. O zaman o kısımda görüşürüz. İlk başta birazcık bataryadan bahsedecek olursak bu modelimizin içerisinde Samsung'un lityum iyon pilleriyle güçlendirilmiş iki bin beş yüz miliamperlik bir bataryası mevcut. Aynı zamanda bu batarya şuralardan hemen takılıp çıkartılabiliyor. Yedek olarak batarya almanız halinde kullanım ömrünü de arttırabiliyorsunuz. Çünkü şöyle aslında süpürgemiz standta bu şekilde dururken yedek olarak temin ettiğimiz bataryayı da buraya bu şekilde takmamız halinde iki bataryalı bir çalışma prensibi olduğundan dolayı kullanım sürenizi oldukça uzatıyor. Bataryasının ömründen bahsedecek olursak iki buçuk üç saatte şarj oluyor ve altmış dakikalık bir kullanım süresine sahip aslında. Uzun bir süre bence bu. Buradan da tekrar geri takıyoruz. Şimdi batarya ömrünü nereden takip edebildiğimize gelecek olursak cihazı, süpürgemizi çalıştırdığımızda hemen buradaki ekranda küçük bir pil göstergesinin üzerinde üç çizgi halinde batarya ömrünü takip edebiliyoruz. Mod değişikliklerini de yine buradan yapıyoruz. üç farklı modu bulunuyor. Şu anda düşük modda ve yüksek modumuz var. Ve bir de ekonomik moda sahip. Kapattığımızda tekrar ekranımıza doğal olarak kapanıyor. Şimdi standart olan filtre incelemesini yapacağız ve süpürgeyi biraz paramparça edeceğiz. Bataryasını çıkartmakla başlıyorum. Şunu da şöyle önümden kaldırayım. Burada gördüğümüz tuşlara bastığımızda altı yüz elli mililitrelik kapasitesi olan toz haznemizi buradan çıkartıyoruz. Filtre sistemimiz hemen çöp haznesiyle birlikte geliyor. Buradan açtığımızda bütün çöpümüzü vesaire boşaltabiliyoruz. Bunun haricinde üst tarafta ilk önce bizi karşılayan şey HEPA filtre. HEPA filtreyi çıkartabilmek için bize bir ip vermişler. Buradan ipten çekiyorum ve HEPA filtresi komple dışarı çıkıyor. HEPA filtreyi yıkayabiliyoruz haftalık olarak. Sadece HEPA filtreyi değil, bütün filtre sistemini yıkayabiliyoruz. Bunun altına ek olarak sünger bir filtre konulmuş. Yine HEPA filtreye kadar tozlar hızlıca gelemesin diye. Sünger filtreler arada ekstra bir bariyer görevi görüyor. Şunları da çıkartacak olursak şuradan şöyle yukarıya doğru ittiriyorum. Burada yine çelik bir filtre görüyoruz. Çelik filtremiz de buradan bu şekilde çıkıyor. Döndürerek çıkartabiliyoruz. Çelik filtreyi tabii ki yıkayabiliyoruz. Bunu da şöyle kaldırıyorum. En sonunda da elimizde siklon teknolojisi içinde barındıran bu parça kalıyor. Yine bu da ufak tefek bu şekilde parçalanabiliyor. Yıkayabilmeniz için kolaylık olması açısından buraları da parçalayabilmenize olanak tanımışlar. Şimdi ben filtreleri şöyle tekrar geri takacağım. Birleştireceğim komple. Filtrelerimizi komple birbirine yerleştirdik. Bataryasını tekrar buraya takıyorum. Biraz paspas aparatından bahsedeceğiz çünkü. Onu çalıştırmak istiyorum.
Şimdi süpürgemizin bütün parçalarını birleştirdik. Şuradan hemen ben standımdan paspas aparatımı alıyorum. Çünkü bir de onu çalıştırmak istiyorum. Şu şekilde takacağım direkt aradaki boruyu kullanmadan. Bunu da taktım. Üzerine şuradan suyunu dolduruyorum. Benim de daha önce bahsettiğim gibi genelde bu kısma suyu doldurduktan sonra alttaki bezleri ıslatana kadar buradaki suyun yarısı gidiyor. Firmanın önerdiği şey ise şu: içerisine suyu doldurun ama isterseniz diyor buradaki paspasları da suyun altına biraz ıslatıp öyle takın. Daha çok paspas yapabilirsiniz, daha efektif kullanabilirsiniz demişler onlar da. Şimdi ben paspasları biraz ıslatıyorum. Üzerlerine su döküyorum. Paspasını denemek istiyorum çünkü çok merak ettim. Ne kadar iyi paspas yapıyor. Bu arada bezlerinin dokusu gerçekten güzel. Normal bir yer bezi gibi değil de mikro fiber bezler olur ya hani böyle temizlikte kullanılan vesaire. Onlar gibi. Şimdi bezlerimi ıslattım. Tekrar buradaki çırt çırtlı kısımlara bezlerimi yerleştiriyorum. Bunlar dönerek çalışıyor. Şimdi birazdan göreceğiz zaten. Bu neden güzel olmuş? Şu açıdan güzel olmuş. Bir de Xiaomi'nin G on süpürgesini incelemiştik. O da paspas yapıyordu ama onun paspas aparatı direkt arkaya takılıyordu ve dümdüz böyle sadece arkadan gelebiliyordu. O biraz daha böyle toz alma mantığında çalışıyor ama bu böyle döndüğü için sürekli lekeleri falan da çok rahat çıkartır diye düşünüyorum. Şimdi deneyelim bence. Halı ve parke aparatında olduğu gibi bu da tabii ki vakum yapıyor. Aynı şekilde bunun da ön tarafında ışıklar mevcut. Karanlık yerlerde paspaslayabilmemiz için. yirmi beş bin Pascal emiş gücünü bu yer başlığından da mahrum bırakmamışlar. Paspas yaparken de süpürebiliyorsunuz. Güzel olmuş. O yüzden artık bence bir çalıştıralım. Çalıştırdıktan çok kısa bir süre sonra dönmeye başlıyor ve evet aynen dediğim gibi döndüğü için daha düzgün bir temizlik yapabiliyor. Ya aslında söylemek istediğim şey şu: normalde evde yerleri silerken böyle daha çok böyle bir ovalaya ovalaya silme hissini veriyor. O yüzden daha efektif bir temizlik yapabileceğini düşünüyorum ben. Bunları ayrıntılı olarak zaten detay videolarda görüyor olacaksınız. Deneyimlerimiz bu şekildeydi. İçerisine su doldurmadık sadece. Biz çok kısa bir deneme yapacağımız için. Buradan içerisine su doldurduğunuzda yaklaşık iki yüz iki yüz elli metrekarelik bir evi çok rahat bir şekilde paspaslayıp süpürürsünüz. Bunların ikisini aynı anda yapıyor olabilmek gerçekten güzel. Şimdi ben bu paspas aparatını buradan çıkartacağım. Şöyle yanıma bırakacağım. Şöyle küçük başlıkları da bir böyle minik minik denemek istiyorum açıkçası. Onları da bir takıp çıkartalım en azından. Şimdi bu aparatı taktığınızda şu kısmı, bunu hatta halı aparatının arasındaki boruyu çıkartıp bunu buraya ekleyerek bu şekilde de kullanabilirsiniz. Daha uzun yerlerde kullanmak için daha ideal olacaktır bu şekilde. Şu küçük koltuklar için olan aparatı denemek istiyorum aslında ben. Evet. Burada da yine fırçası dönüyor. Yine modu şu anda oto modda.
Bunu, yani bu aparatlar benim hoşuma gidiyor çünkü koltuk ve benzeri yerleri süpürmek için insanın halı aparatını kalkıp koltuğa sürmesi pek hijyenik de olmuyor. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bunların ikisi elektrikli olan başlıklar. İçerisinden elektrikli iki başlık çıkıyor. Bir de bu var tabii ki ama süpürmeye yarayan iki tane elektrikli başlığımız var. Koltuklar için olan bu demiştik. Ama şöyle güzel bir özelliği var bu modelimizin. Halı başlığını taktığınızda normal evinizi süpürürken parkeden halıya geçmeniz halinde halıyı otomatik olarak algılıyor. Farklı bir zeminde olduğunu da algıladığı için emiş gücünü otomatik olarak maksimuma çıkartıyor ve bu şekilde batarya ömrünü de akıllı bir şekilde kullanabiliyor. Bu tip özellikleri ben dikey şarj süpürgelerin hepsinde olmasını isterim. Çünkü zaten çok kısıtlı bir bataryayla ev temizlemeye ve ev süpürmeye çalışıyoruz. Bu tip böyle süpürgelerin akıllı olduğunu hissettiren özellikler içerilerinde bulununca daha uzun vadeli temizlik yapmamıza olanak sağlıyor diyelim ve bence artık fiyat performans kısmına geçelim ve birazcık da fiyatıyla ilgili konuşalım. P on bir Combo modelini inceledik ama şöyle genel itibariyle bir yorumlayacak olursak öne çıkan özelliklerinden biraz bahsedelim. İlk başta halı algılayabiliyor olması güzel bir özellik olmuş. Artı olarak içerisinden ekstra bir paspas aparatı çıkıyor. Toplamda beş adet farklı başlık tipiyle geliyor ve tabii ki bir de duvara monte edilmeyen ayaklı ünitesi mevcut. Ben üniteyi kadraja sığsın diye ikiye böldüm ama aslında biraz daha uzun ve bence ayaklı bir ünite olması daha iyi. Hem istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz hem de evin duvarlarında herhangi bir şekilde matkap işlemi gerçekleştirmenize gerek kalmıyor. Filtrasyon sistemine gelecek olursak dört aşamalı bir filtrasyonu var içerisinde. Bu da güzel olmuş. Bütün bunlara ek olarak Türkiye'de satış yapan markanın Türkçe kullanım kılavuzu sunması güzel olmuş. iki yıl boyunca garanti sağlayabileceğiniz bir garanti belgesiyle birlikte gelmesi gerçekten güzel olmuş. Ama şimdi fiyatı ne kadar? Bütün bu güzel özellikleri içinde barındırıyorsa acaba ne kadar fiyatı var diye düşünebilirsiniz. Fiyat ortalaması genel olarak iki bin yüz ile iki bin dört yüz arasında değişkenlik gösterebiliyor. Genel olarak bütün bu özellikleriyle baktığımızda uygun bir fiyat diyebiliriz aslında. Bu süreçte çok fazla dikey şarjlı süpürge inceliyoruz. Bir yandan da robot süpürge inceliyoruz. Bu da o süpürgelerden biri oldu. Fiyat performans ürünü olarak nitelendirebileceğim bir dikey süpürge oldu. Genel olarak benim bununla ilgili yorumlarım bu şekildeydi. Dilerseniz artık kapanışa geçebiliriz. Proscenic markasının P on bir Combo modelini inceledik. Yakın süreçte kendi kendini temizleyebilen bir robot süpürgesini inceleyeceğiz. İncelemelerimiz son hızıyla hız kesmeden devam edecek. Aynen bu şekilde, o yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.